Hey, bu ahmak Hanzo vampire dönüşmeye başladı. Şuna bakın, kanatları çıkmaya başlamış.
Ay evet, vampire dönüşüyor bu. Şunun kanatlarına baksanıza, hemen vampir olmaya başlamış. Ne yapacağız şimdi biz bunu?
Ya burada atıp gidelim bence. Ne yapacağız ki biz bununla?
Hayır, olmaz öyle şey. Eğer bu vampire dönüşürse herkes yemeye başlar, bize kan kalmaz vallahi. Aç abur gibi yer bu. Şunun tipine baksanıza, sömürür vallahi herkesi bu.
Ee ne yapacağız o zaman? Bir fikir ver bari yapalım he?
Onu böyle savunmasızken polise ihbar edelim. Polis gelsin icabına baksın onu, öldürsünler onu ha. Hem biz uğraşmamış oluruz hem de kurtulmuş oluruz.
Ay evet, çok mantıklı. Polisi arayalım, kurtulalım bundan.
Ya arayacağım da polisin numarası neydi ya?
Sanırım yüz on iki idi. Doğru mu hatırlıyorum ben?
Yahu saçmalamayın. yüz, e, yüz yetmiş üç müydü acaba? Öyle miydi? Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Polisin numarası kaçtı? Arayacağız, arayamıyoruz. Lütfen yazın yorumlara.
Yahu bir bilemediniz. Ben zaten polisim. Biliyorum numaranın kaç olduğunu. Sizi test etmek için yapmıştım. Ama siz yine de yazın yorumlar arkadaşlar, biliyor musunuz bakalım. Evet, arıyorum şimdi polisi. yüz elli beşi tuşlayayım şöyle. Evet, çalıyor.
Alo buyurun, polis merkezi burası. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Alo, iyi günler. Ben bir vampir ihbarı için aramıştım. Hanzo'nun evinde vampir sesleri geliyor. Hanzo'nun evine gidip bakabilir misiniz ya hemen? Gerçekten çok korkuyoruz. Vampir olabileceğinden şüpheleniyoruz yani. Gidip bakmanızda fayda var.
Tamam beyefendi, hemen gelip bakacağız oraya. Siz kendinizi güvende tutun, sakın dışarı çıkmayın. Her yerde vampir salgını var, sakın çıkmayın dışarı.
Tamam memur bey, çıkmayız dışarı, merak etmeyin.
İnandılar mı bize şimdi? Yediler mi? Numaramız işe yaradı mı?
Evet evet, sorun yok.
Gençler, Hanzo'nun evinde vampir varmış. Hemen gidip bakın, Hanzo'ya bir şey oldu mu onu kontrol edin. Gördüğünüz bütün vampirleri vurun arkadaşlar. Vampirlere özel mermi yaptırdık. Yanınızdan sakın ayırmayın onları. Eğer bir vampir çıkarsa onu hemen vurun. Daha fazla kişiyi vampir yapmasın.
Arkadaşlar bu videoda kullandığım Hanzo modunu sizlerle paylaşacağım. Bunun için tek yapmanız gereken videoya like atıp kanala abone olmanız. Ondan sonra tek yapmanız gereken mod paketini paylaşmamı beklemek. Tamam komutanım, siz nasıl isterseniz.
Emredersiniz. Bütün vampirleri yakalayacağız bu gece.
Hadi göreyim sizi gençler. Hadi gidin bakayım.
Hey, polisler her an buraya gelebilir. Biz derhal buradan ayrılalım, bizi görmesinler.
Evet evet, biz de yakalanmayalım salak yüzünden. Sakın yakalanmayalım.
Ula ben kan içmek istiyorum. Karnım çok aç. Ne oldu bana ya? Eso vampirler geldi benim evime. Bana ne oldu böyle? Ula benim kanatlarım çıkmış.
Hey Hanzo, etrafı sarıldı. Derhal dışarı çık.
Sakın kimseye zarar vermeye çalışma. Yoksa seni vururuz.
Evet, sakın şüpheli bir hareket yapayım deme, ölürsün. Ula polisler gelmiş. Ula çok güzel kan kokuyorlar. Ben bunları yiyeceğim. Hey sakin ol. Gelme. Gelme, vururum. Gelme. Saldırıyor.
Olamaz, sen onu vurdun.
Aa, ölüyor. Valla ölüyorum ben.
O ölüyor.
Üzgünüm polis kız. O bizi yiyecekti. Ya biz ya oydu. Ben de bizi seçtim. Sana zarar vermesine izin veremezdim. Bizi neredeyse ısıracaktı o.
Evet haklısın ama ne bileyim, ölüyor şimdi işte, ölüyor. <laughs> İşte bu. Ölüyor. Tam da istediğimiz gibi. İşte ambulans geldi. Hadi hemen onu hastaneye kaldıralım. Doktor bey, hastamızın durumu nedir?
Kızım hastanın durumu çok ağır. Çok fazla mermi yemiş ve vampire dönüşmüş o. Eğer onu kurtarırsak ısırırız diye korkuyorum. Bizi de vampire çevirir diye korkuyorum. Ama bırakırsam ölecek.
Ay inanmıyorum, ölecek mi? Ama vampir olursa, bizi öldürürse.
Düşüneceğiz kızım. Düşüneceğiz.
Baba, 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 ben geldim, ben geldim.
Oğlum nerelerdesin sen? Çok özledim seni. Kaç gündür haber alamıyorum senden. Kaçırılmışsın. Nasıl kaçtın geldin buraya? Her yerde vampir vardı. Nasıl böyle gelebildin?
Baba, beni Hanzo kaçırdı. Ama sonra evi vampirler bastı. Ondan sonra da o beni kurtardı. Hanzo beni kurtardı vampirlerin elinden. Ben de kaçıp geldim hemen. Ama Hanzo'nun başı çok büyük bir dertte. Beni kurtardığı için onu yiyeceklerdi, onu ısırıyorlardı.
Vay canına ya. Hanzo seni mi kurtardı? Ben ben de ona nasıl ceza versem diye düşünüyordum. Boşuna kuruyormuşum kafamda böyle şeyleri. Eğer başı dertteyse ve bize böyle bir iyilik yaptıysa ona yardım etmemiz lazım. Hadi gidip ona yardım edelim he. Veya sen kal. Artık daha fazla başını derde sokma. Git sen dinlen, ben ona yardım edeceğim, merak etme. Vampirlere de günlerini göstereceğim ben. Çok sinirlendirdiler artık beni. Hayır, olamaz. Hastanenin önünde bir ambulans var. Umarım bu Hanzo'dan dolayı değildir. Umarım bu ambulans hastaneye Hanzo'yu getirmemiştir. Umarım onun başına bir şey gelmemiştir. Hemen gidip bakmalıyım oraya. Hemen. Doktor bey, doktor bey, doktor bey, doktor bey neredesiniz doktor bey?
Buyurun beyefendi, kime bakmıştınız? Yardımcı olabilir mi isterseniz?
Hanzo'ya baktım. Hanzo burada mı yoksa? Hanzo hastaneye mi kaldırıldı?
Üzgünüm ama evet beyefendi, Hanzo şu an ameliyatta. Bir sürü mermi var ve vampire dönüşmüş, ısırılmış o.
Hayır, olamaz. Hanzo, ona bir şey olacak mı doktor hanım? Ona bir şey olacak mı? Hemşire, lütfen olmayacak deyin. O benim oğlum için kendini feda etmiş. Ne olur kurtarın onu, ne olur. Ona büyük bir özür borcum var benim. Ona teşekkür etmem lazım. Çok teşekkür etmem lazım.
Beyefendi, eğer vampirlerden birinin kanını alabilirseniz bundan bir panzehir yapıp onu kurtarabiliriz. Vampirliğini geçirebiliriz. Ona en iyi bu şekilde yardımcı olabilirsiniz. Bir kan, bir vampirin kanını alabilir misiniz beyefendi? Bunu yapabilir misiniz?
Evet, bunu yapmak zorundayım. Ona büyük bir borcum var. Benim oğlumu kurtardı o, oğlumu. Bu yüzden onu yapacağım. Bir vampirin kanını alacağım.
Ve size getireceğim.
Tamam ama acele edin, çok vaktimiz yok. Ölüyor o, ölüyor.
Evet, şimdi gidip biraz vampir avlama zamanı geldi. Gideceğim ve vampirlerden birinin kanını alacağım. Ama nasıl bulabilirim onları, nasıl bulabilirim, nasıl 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 bulsam? Kan kokusu. Kan kokusu da gelir onlar. Evet evet evet. Gördüğünüz gibi bir tüp kan buldum. Şimdi bunu yere atacağım ve vampirlerin hepsini buraya çekeceğim. Evet, beklemeye başlayalım. Kanımız burada. Hadi bakalım vampirler gelsin bakalım. <sighs> Kan. Orada bir kan var. Evet seni sersem. Hadi gel de iç ondan he. Hadi gel de iç. Hmm, kan, kan. İşte tam sırası şimdi. Hokus pokus. Vampiri donduratus. Donduratus. Olamaz. Ne oldu bana? Ne yaptın bana? Dondun seni ahmak. Şimdiki elinde, şimdi elimdeki şırıngayla senin kanını alacağım ve vampire dönüştürdüğünüz insanları tedavi edeceğim. Sonra senin icabından geleceğim ben ama. Benim oğluma bulaşmak neymiş göreceksiniz hepiniz. Evet, aldım senin şu pis kanını. Şimdi seni böyle bırakacağımı düşünüyorsan yanılıyorsun. Seni bir yarasaya çevireyim de ben aklım başına gelsin. Hayır, yapma lütfen. Lütfen.
Hokus pokus yarasaya dönüşetus.
Hayır, hayır. Ne yaptın bana, ne yaptın, ne oldum ben? Küçücük kaldım böyle. Daha sizin benim elimden çok çekeceğiniz var oğlum. Bekleyin oğlum siz, bekleyin. Hele bir şu Hanzo'yu kurtarayım, sonra göreceksiniz siz. Hemen gidip şu panzehiri onlara yetiştireyim de hemen kurtarsınlar ya. Hanzo'yu hemen kurtarsınlar. Şu kanın rengine bakın ya. Turuncu kan mı olur ya? Allah'ım ya, ne biçim insanlar bunlar. Gerçi insan değil onlar, vampir. Neyse gideyim ben hemen.
Hoş geldiniz. Getirdiniz mi kanı? Getirdiniz mi yoksa?
Evet evet getirdim. İşte burada, burada kan, burada. Alın kanı benden, alın. Hemen götürün onu.
Tamam merak etmeyin, hemen götürüyorum. Doktor bey, doktor bey kan bulundu.
Maalesef kızım, hastamızı kaybettik. Hanzo öldü. Onu kurtaramadım maalesef.
Hayır, hayır olamaz. Olamaz, ölmüş olamaz ya. Çok uğraştık onu kurtarmak için, ölmüş olmamalıydı ya. <laughs>
Üzülme kızım, yapacak hiçbir şey yok bu saatten sonra. Lütfen üzülme.
Hemşire hanım, neden ağlıyorsunuz hemşire hanım? Ne oldu? Söyleyin bana da, ne oldu?
Üzgünüm beyefendi. Maalesef geç kalmışsınız. Üzgünüm. Ölmüş Hanzo, ölmüş.
Hayır ya, olamaz, nasıl geç kaldım? Olamaz ya, hayır ya. Onu kurtaramadım. O benim oğlumu kurtardı ama ben onu kurtaramadım ya. beş dakika daha erken davransam, daha hızlı olsam, o vampirle orada uğraşmasam onu kurtarabilirdim.
Allah kahretsin ya. Onu kurtaramadım. O öldü. Şimdi cenazesindeyiz ya. Kurtaramadım onu.
Canım abim ya, beni vampirlerin elinden kurtardı ve benim için öldü, o öldü.
Vay be, oğlumun arkadaşını kurtarmış ve ölmüş. Çok saygı duydum ben ona.
Evet ya, arkadaşımı kurtarıp ölmüş ya, oha ya.
Vay canına ya, benim de oğlumun arkadaşıydı o. Demek onu kurtarmış ha. Helal olsun adama.
Gerçekten helal olsun ya.
Valla çok özleyeceğiz onu ya. Çok iyi adamdı ya. Valla çok iyi adamdı.
Ay evet ya. Çok iyi adamdı o. Çok iyiydi ama öldü.
Hepsi benim suçum ya. Geç kaldım. Kurtaramadım onu. Kurtaramadım.
Hayır hayatım, kendini suçlama sakın. Sen elinden geleni yaptın. Evet baba, sen elinden geleni yaptın zaten.
Huzur içinde yat dostum. Huzur içinde. Umarım gittiğin yerde mutlu olabilirsin. Umarım orada mutlu olursun Hanzo. Umarım.